Merhaba arkadaşlar, hafta sonları halka arz furyasında, halka arz hisselerinde bu performans devam ettiği sürece, halka arz hisselerine gelen bu yatırımcı sayısı artmaya devam ettiği sürece Borsa İstanbul endeksimiz, BIST 100 endeksimiz bizce bu tarihi rekorları kırmaya devam edecek. Gördüğünüz üzere Forte'nin grafiğiyle ekranımızı açıyoruz. Gayet güzel bir performansla Forte hani bir toplama noktasından devam edecek gibi görünüyor. Bizim de hedefimiz var zaten. Daha Forte'nin günü var arkadaşlar. Şu şekilde halka arz analiz profilinin paylaştığı, aslında her hafta 10 günde bir, 15 günde bir paylaşmaya devam ettiği şu üçlü arkadaşı sizlerle paylaşmaya devam etmek istiyorum. Oncosen halka arz olduğu günden bugüne kadar %1253 kazandırmış. SDT Uzay Araştırma %1123 kazandırmış. Astor %1050 kazandırmış arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın en az kazandıranlar bile Akfen %50, Biyen Yapı %54, A1 Kapital %70 kazandırmış arkadaşlar. Şu grafiğe baktığımızda şu yani ilk bakışta ne görüyorsunuz? Yani en çok kazandırana gitmeseniz bile gerçekten de şu halka arz furyasında gayet güzel şeyler oluyor diyeceksiniz. Bakın ilk işlem tarihine göre sıralanmış şu hisselerde, şu halka arzlarda 1. ayın 4'ünde 2023 tarihinde halka arz olmuş bir Oncosen o günden bugüne kadar en yüksek karını %1550 yapmış. En yüksek fiyatı 288 TL'ymiş. 8 Eylül Cuma günü kapanışına göre karlılık durumu 1253, %1253 arkadaşlar. Yani tamam diyeceksiniz ki ne yapalım işte bütün portföyümüzü satalım halka arz hisselerine mi girelim? Hayır. Ama bir sepet mantığıyla bir portföy oluşturun kendinize. Uzun vade yatırımınızda 3-4 tane büyük, güzel, köklü şirketler olsun. 2 tane, 3 tane de şöyle halka arzlardan hoşunuza gidenlerden yani 3 kuruş, 5 kuruş ata ata bunu biriktirmekte fayda var arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorsanız hiç satmayın. Örnek veriyorum, en son ne oldu? E-Bebek. E-Bebek'teki hisselerinizi hiç satmayın arkadaşlar. Ya diyeceksiniz ki ya işte 300 lira, 500 lira ne olur? Ne olur ne olur demeyin. Çocuklarınıza bırakmayacak mısınız zaten? Uzun vade düşünmüyor musunuz zaten? Bırakın kalsın o zaman. Temettücü Turgay'dı sanırım. Halka arz hisselerini hiç satmıyordu. Hiç satmayıp biriktirmeye devam ediyordu. 30 bin lirası 70 bin lira mı olmuş? Yani bütün halka arzları düşünürsen bir senelik, 1,5 senelik bir dağılımda gerçekten güzel paralar bırakmış arkadaşlar. SDT şuraya bakalım. Yani cuma günkü kar durumuna bakalım. SDT Uzay Araştırma %1123 bırakmış.
1050 Astor bırakmış. Bakın yani büyükleri söylüyorum, küçükleri söylemiyorum. %437 bırakmış Europower. Daha ne yapsın? Devam edelim. %800 bırakmış Forte. Forte'nin grafiğini açtık ekranımızı. Kötü mü yani Forte'nin açılışı da aslında tahtanın küçük olduğundan dolayı yükseleceği zaten bir nebze belliydi bu kağıdın. Başka ne var? Başka şurada %110, %131 var, %176 var. Daha yeni Baydöner. Enerji %131 bırakmış. Daha kaç günlük halka arz bunlar arkadaşlar? Yani dememiz o ki halka arz furyası, enerji piyasasındaki furya, gıda furyası, hisselerdeki demeye çalıştığımız şey hani öyle yüklü paralarla gelin girin, İşte borsadan çok para kazanırsınız, zengin olursunuz değil. Yani bu bugünkü halka arzların verdiği kazançlar. Yarın öbür gün 3 halka arzımız daha var. 2 halka arzımız bu hafta işleme başlayacaklar. E-Bebek daha yeni. Yani 6. 7. günden şöyle alım fırsatı verse de alsak diye düşünüyorum. Yani halka arz hisselerimizin bu furyası, bu kazançlı günler sanki BIST 100 endeksimizin şöyle hedeflere gidene kadar devam edeceğine benziyor. Ama gel gelelim, burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir ama bu işin de bir sonu gelecek arkadaşlar. Temkinli olmakta, şöyle garantici olmakta yarar var. Öyle 12. günden tavana alım vereyim, 14. günden tavana alım vereyim, zengin olacağım, bu hisse al. Ne olacak bu hisse? 500 lira mı olacak? 1000 lira mı olacak arkadaşlar? Çok beklersiniz. Yani uzun süre bekletirsiniz. Uzun vadeciyseniz tamam, amenna. Ama bekleyin şöyle 70'lere, şöyle 50'lere, 30'lara, 40'lara düşsün. Şöyle bir çıktığı yerden şöyle %50 bir aşağı gelsin. Neyse arkadaşlar, halka arz furyamız devam ediyor. Halka arz hisseleri hakkında da detaylı bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bizim stratejimiz belli. Örnek veriyorum. Ne yaptım ben? Kale Seramik'te 6. 7. günde ekleme yaptım. Dedim ki ben bunda uzun vadeciyim. Uzun vade kalacağım. Diğer halka arz hisselerinde ne yaptık? Örnek veriyorum. Kuzu'da. Kuzu GYO'da. Ya olsun şöyle bir ikiye katlasın. Karımızı alırız. Örnek veriyorum. Giderim Kale Seramik'in üstüne koyarım ya. Uzun vade hisselerimin üzerine koyarım. Ben GYO sektörünü sevmediğimi daha önce size söylemiştim. Ben bacası tüten fabrika olan hisseleri daha çok sevdiğimi daha önce söylemiştim. Sizin de bir stratejiniz olsun. Mutlaka yani hoşunuza giden bir sektör vardır, bir hisse vardır, ismini beğeniyorsunuzdur, cismini beğeniyorsunuzdur, şehrinizdeki bir Sasa'dır, ne bileyim Ege Seramik, ne bileyim başka bir İsimde Merinos, yani İş Bankası, yani hoşunuza giden ya da içinde bulunduğunuz, çalıştığınız sektörün içinde bir otomotiv sektörüdür, bir demir çelik sektörüdür. Olur mu olur. Yani önemli olan o hissede bir bağınızın oluşması. Uzun vadede diyeceksiniz ki kendi kendinize, kardeşim ben Tofaş'ı uzun vade tutacağım. Niye kardeşim? Örnek veriyorum, benim Tofaş marka bir arabam var. Çok hoşuma gidiyor. Bunların teknolojisi de çok güzel. Bunların yatırımları da güzel. Bilançoları da takip ediyorum. Buradan bir ipucu buluyorum kendime. Böyle gideceğim diyorum. Değil mi? Yani böyle böyle bir şekilde yani hisselere aşık olun demiyorum. Hisseleri sonsuza kadar tutun demiyorum. Ama en azından takip ettiğimiz sürece, yani ben ne yapıyorum mesela 2 yıldır ben Ford'u takip ediyorum, değil mi? Ford'un bilançolarını okuyorum, karlılık durumuna bakıyorum, öz sermayesine bakıyorum. Bunlarda bir kırılma olmadığı sürece, bunlarda bir sıkıntı olmadığı sürece, bir Ford'un örnek veriyorum bir fabrikasında yangın çıkmadığı sürece, bir satışlarda düşüş olmadığı sürece ben bunu elimde tutmaya devam edeceğim diyorum, kendi kendime söylüyorum. Kalkıp da yarın birisi dese ki ya işte Ford şöyleymiş de böyleymiş de işte Ford bir hafta bir ay düşecekmiş de yok işte Ford'un şuradaki davasında yanlış karar çıkmış da şöyle. Bana ne ya? Ben bir aylık iki aylık düşünmüyorum ki derim. Kendi kendime diyorum bak. Kimseye söylemiyorum. Kimseyle kavga etmiyorum. Ben canla başla şu hisseyi al, bu hisseyi al, ona git demiyorum kimseye. Yani yatırım tavsiyesi zaten yok bizde. Bana kalkıp da demeyin ya işte ben bir aylık iki aylık işte arabamı sattım, evimi sattım. İşte şu kadar param var. Hangisinde kazanırım? Bizde öyle bir hisse yok. Bizim borsamızda yok. Var da yok. Var da yok arkadaşlar. Öyle hisselere girmeyin. Ha dediğim şu. Maaşınızın %10'uyla, %5'iyle güzel maaşınız vardır. %10'uyla, %5'iyle şöyle birikim yapın ya. Bir hisse beğenin kendinize. O hissede şöyle 3 ay, 5 ay, 10 ay bir biriktirin. Sonra başka bir hisse mi beğendiniz? Onu da biriktirin. Yani inanın kendinize düşünmüyorsanız çocuklarınızı düşünün. Onların geleceğine birikim yapın. Çok da güzel yerlere gelecektir diye düşünüyorum. Şu halka arz furyasından umarım yararlanmışsınızdır. Umarım şuradaki birkaç tane hisseden, yükselen hisseden, yani şurada düşen bir hisse yok ki. Son bir yıldır halka arz furyasında düşen bir hisse yok. Ha, az yükselen var, çok yükselen var. Onun arasında seçiminizi umarız iyi yapmışsınızdır. Bu birazcık da şans meselesi. Yani biz de biliyorduk Forte'nin güzel gideceğini, Astor'un güzel gideceğini. Ama bilmediğimiz hisseler de çıktı. Ya da bu kadar gideceğini bilmediğin SDT Uzay kim bilirdi bu kadar? Ford Alfa'sı kim bilebilirdi bu kadar uçup kaçacağını?
İşte o da biraz şans devreye giriyor. Tamam derseniz ki ya ben hepsinden üçer beşer biriktireyim. Şöyle, o zaman da pek sağlıklı olmuyor. Takibi zor oluyor. Ona da dikkat etmekte yarar var diyelim. Biz buradayız arkadaşlar. Hafta sonunuz güzel geçsin. Biz yeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Umarız bu hafta halka arz hisselerini takip edenler için şu an 6 tane halka arz, 6-7 tane halka arz işlemde. Önümüzdeki hafta da 2 halka arz işleme başlayacak. Bakalım nasıl olacak. Daha 3 halka arzın para toplaması var. Her şey üst üste geliyor. SPK bizi sıkıştırıyor. Bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.